Arkadaşlar, şimdi sizlere 11. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı özet kitabımızın 2. dönem 1. yazılı sınavını çözeceğim. İlk sorumuzdan önce Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu adlı romanından bir parça verilmiş. Okuyalım. Birden bütün haksızlıkları birer birer insafsız bir eleştiri manasıyla gözlerinin önünden geçiyordu. İtiraf ediyordu ki bu evlilik bir hata, müthiş, belki de tamir edilemeyecek bir hataydı. Bir gün belki bu hatanın kurbanı, bu mini mini Nihal, bu bir nefesle sönüverecek kadar zayıf çiçek, böyle birden artık bir daha başını kaldırmamak üzere düşüvermez miydi? Şimdi bu düşünceleri Adnan Bey aklından geçiriyor. Adnan Bey biliyorsunuz Bihter'le evlenmiş, yaşça ondan çok büyük bir beyefendi ve kızı Nihal yine parçamızda zikredilmiş, ismi geçmiş Nihal'in. Neler düşünüyor, ne hissediyor? Adnan Bey kendisinden yaşça çok küçük ve ahlaken de ailesi uygun olmayan Bihter'le evlendiğine gördüğümüz kadarıyla burada pişmandır. Bu evliliğin en çok da kızı Nihal'e zarar vermesinden kaygı duyuyor. Pişmanlık içinde, üzüntü içinde, çaresizlik hissediyor Adnan Bey. İkinci sorumuz parçadan yola çıkarak Servet-i Fünun romanının aşağıdaki özellikleri hakkında bilgi veriniz diyor. Şimdi parçamızda da gördüğünüz gibi işlenen konular başta aşk olmak üzere büyük acılar, hüzün, keder, ihanet, kalp kırıklığı gibi tamamen bireysel konular işlenmiştir. Servet-i Fünun romanının dili burada tabi sadeleştirilmiş bir parça. Yoksa normalde son derece diğer türlerde de olduğu gibi şiirde vesaire son derece ağır, anlaşılması zor, Arapça, Farsça kelimelerle, tamlamalarla yüklü, hatta Fransızca sözcükler de var ara ara, yüklü bir dili vardır Servet-i Fünun romanının. Edebi akıma gelince bu dönemin romanında, yani Servet-i Fünun romanında realizm ve naturalizm, gerçekçilik ve aşırı gerçekçilik akımları etkilidir. Üçüncü sorumuz aşağıda verilen Tanzimat Edebiyatı'nda ilk eserler ve yazarların adlarını yazınız diyor. İlk çeviri romanımız Telemak'tır. Ve kim çevirmiştir? Yusuf Kamil Paşa. Biliyorsunuz Fenelon'dan çevirdi. İlk edebi romanımız İntibah'tır. Ve yazarı da Namık Kemal'dir. İlk yerli romanımız Taşşuk-ı Talat ve Fıtnat'tır. Yani Talat ve Fıtnat'ın aşkları anlamında yazan kişi Şemseddin Sami'dir. <clears throat> İlk köy romanımız Karabibik adlı romandır ve yazarı da Nabizade Nazım'dır. İlk tarihi romanımız Cezmi adlı romandır ve yazarı da yine Namık Kemal'dir. Dördüncü sorumuzdan önce bir parça verilmiş. Parçamız Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek adlı romanından. Okuyalım. Ayşe her gün bana yeni ve hayret edilecek bir kadın görünüyor. 10 yıl önce adı Ayşe, kendi vilayeti diye evlenmekten korkarak Avrupa'ya kaçtığı bu kadının bizim Avrupa taklidi kadınlardan daha çok kişiliği var. Fikir terbiyesi hayat görgülerinden alınmış, biraz okumuş ve dil bilir bir kadın. Beni en çok şaşırtan şey onun yaşayışı. İki odalı evinde yapayalnız oturuyor. Şimdi soru diyor ki parçaya göre Peyami Ayşe ile evlenmekten, ki bunları düşünen Peyami'dir, Ayşe ile evlenmekten niçin korkmuştur? Açıklayınız. Şimdi Peyami bir kere romanı okuyanlar bilir, İstanbullu bir seçkin ailenin çocuğudur. 10 yıl önce ne diyor bakın, adı Ayşe kendi vilayetli diye evlenmekten korkarak kaçtığım diyor. Yani taşralı, kırsal kökene ait sıradan bir Anadolu kadını diye Ayşe ile evlenmekten korkmuş, Avrupa'ya kaçmış gitmiş. Şimdi ise gördüğümüz kadarıyla pişman, yani onun kişiliği olduğunu söylüyor vesaire. 5. Türkçülük akımının temsilcilerini, ortaya çıkış nedenini ve amacını istiyor bizden soru. Türkçülük akımının temsilcileri sayalım: Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Enver Paşa, Nihal Atsız, Yusuf Akçura. Bunlar Türkçülük akımının temsilcileridir. Neden ortaya çıkmıştır? Ortaya çıkış nedeni: azınlıkların ayaklanıp bağımsız milli devletler kurmaya çalışmaları ve Osmanlıcılığın iflas etmesi sonucu çıkmıştır. Osmanlıcılık biliyorsunuz o dönem geçerli olan fikirlerden biriydi. Oysa çare olamadı imparatorluğun dağılmasına, bunun üzerine Türkçülük akımı çıktı. Amacı nedir? Şimdi bu akımın amacı önceleri dünyadaki bütün Türkleri bir çatı altında toplamaktır. Yani Turancılık dediğimiz bir amacı vardır. Sonradansa Anadolu Türk Birliği'ni sağlamaya evrilmiş, oraya dönüşmüştür. Nitekim Kurtuluş Savaşı'yla da başarılmıştır biliyorsunuz bu fikir Atatürk'le beraber. 6. Milli Edebiyat nerede, hangi yılda, hangi dergide yayınlanan, hangi makaleyle kurulmuştur? Kurucu 3 sanatçının adlarını da yazarak açıklayınız. Şimdi Milli Edebiyat nerede kuruldu arkadaşlar? Selanik'te.
Hangi yılda? 1911 yılında kuruldu. Hangi dergide? Genç Kalemler dergisinde yayımlanan hangi makale Yeni Lisan adlı makaleyle kurulduğu kabul ediliyor? Selanik'te 1911'de Genç Kalemler dergisinde yayımlanan Yeni Lisan makalesiyle kuruldu. Kurucu 3 sanatçıya gelince Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin. Bunlar Milli Edebiyat'ın kurucu 3 ismidir. 7. Karagöz oyununun bölümlerini yazarak muhavere bölümünü açıklayınız diyor. Önce bölümleri yazalım. Mukaddime giriş bölümüdür. Muhavere söyleşme bölümüdür. Fasıl asıl oyunun geçtiği bölümdür, olduğu bölümdür ve bitiş. 4 tane bölümü var Karagöz'ün. Muhavereyi istiyor bizden. Karagöz ile Hacivat bu bölümde tuhaf bir olay hakkında söyleşirler. Zaten söyleşi demek, söyleşme demek. Burada arzbar dediğimiz yani Hacivat Osmanlıca bir sözcük, bir kelime söyler. Onu yanlış anlar Karagöz ve Hacivat'ı döver. Buna arzbar deniyor. Burada arzbarlar olur. Sonra bu dövmeler, gülüşmeler işte sonucunda bu bütün konuşmaların anlatılanın bir düş yani rüya olduğu anlaşılır. 8. Tanzimat dönemi tiyatrosu hakkında bilgi veriniz diyor. Şimdi gençler biliyorsunuz ülkemizde Tanzimat'tan önce geleneksel tiyatro türleri vardı. Neydi bunlar? Meddah, işte burada gördüğümüz Karagöz, orta oyunu, bir de köy seyirlik oyunları. Tanzimat'ta ilk modern tiyatroyu kim yazdı? Şinasi yazdı. İsmi nedir? Şair Evlenmesi. İlk oyunumuz odur. Tek perdelik bu oyunda görücü usulü evliliğin yanlışlığı işleniyor. Şinasi oyunda yer yer orta oyunu ve meddah geleneğinden de yararlanmış. Tanzimat sanatçıları bildiğiniz gibi toplum için sanat yapıyorlardı. Halkın üzerinde en etkili sanat türünün de tiyatro olduğunu Batı'dan öğrenince Tanzimatçılar bu türe özel bir önem verdiler. İşte Şinasi ve onun yanı sıra Namık Kemal, Ahmet Vefik Paşa, Ahmet Mithat Efendi gibi sanatçılar çokça oyun yazdılar. Bu oyunlarda sosyal, tarihi, siyasi ve halk hikayesi kaynaklı konular işlediler. 9'da bir cümle verilmiş, anlatım bozukluğu var bu cümlede. Nedenini belirtip cümleyi doğru biçimde yeniden yazınız diyor. Acıları da sevinçleri de ortak paylaşmayı bilen uluslar hiçbir düşman tarafından yıkılamaz. Şimdi burada ortak sözcüğü gereksizdir. Neden? Gereksiz sözcük kullanmak. Çünkü paylaşma zaten ortak yapılan bir iştir. O halde cümleyi doğru biçimde yeniden yazalım, söyleyelim. Acıları da sevinçleri de paylaşmayı bilen uluslar hiçbir düşman tarafından yıkılamaz. Doğru cevap böyle olmalı.
10. sorumuz yine bir anlatım bozukluğu sorusu. Yine bir cümle verilmiş. Nedeni isteniyor bizden ve cümleyi doğru şekilde yeniden yazınız diyor. Düz ve Anadolu Lisesi ayrımı ortadan kalkınca bütün liseler düz oldu diyor. Burada neden? Tamlama hatasıdır. Düz ve Anadolu Lisesi diye tamlama olmaz. Şöyle düşünün. Burada Düz Lisesi Anadolu Lisesi diye anlaşılır. Çünkü Düz ve Anadolu Lisesi denmiş. Tamlama hatası burada. Yani sıfatla isim, düz sıfattır, Anadolu isim aynı tamlanana bağlanmış. Şimdi doğrultmak için sıfat tamlamasını ayrı, isim tamlamasını ayrı kurmamız gerekir. Düz lise ve Anadolu Lisesi ayrımı ortadan kalkınca bütün liseler düz oldu. Bakın cümle bu şekilde düzeldi. Neymiş sebep? Tamlama hatası.